No sooner had I spoken than I regretted my words.
Daha konuşur konuşmaz sözlerimden pişman oldum.
She admitted having underestimated the risks.
Riskleri hafife aldığını kabul etti.
So overwhelming was the evidence that no one doubted it.
Kanıt o kadar eziciydi ki kimse şüphe etmedi.
Had he worked harder, he would have been promoted.
Daha çok çalışsaydı terfi ederdi.
Although reluctant, she accepted the position.
İsteksiz olmasına rağmen görevi kabul etti.
They congratulated her on passing the certification exam.
Sertifika sınavını geçtiği için onu tebrik ettiler.
Not until the letter arrived did I know the truth.
Mektup gelene kadar gerçeği bilmiyordum.
He apologized for raising his voice.
Sesini yükselttiği için özür diledi.
So sudden was the announcement that everyone was shocked.
Duyuru o kadar ani oldu ki herkes şok oldu.
If I had trusted her, I would not have failed.
Ona güvenseydim başarısız olmazdım.
Little did he realize how much it mattered.
Bunun ne kadar önemli olduğunu pek fark etmedi.
She avoided revealing her personal details.
Kişisel bilgilerini açıklamaktan kaçındı.
Hardly had the bell rung when students rushed out.
Zil çalar çalmaz öğrenciler dışarı fırladı.
They denied having broken the rules.
Kuralları çiğnediklerini inkar ettiler.
Although uncertain, he tried to make a decision.
Belirsiz olmasına rağmen karar vermeye çalıştı.
So inspiring was her story that people applauded.
Hikayesi o kadar ilham vericiydi ki insanlar alkışladı.
He succeeded in mastering the new software.
Yeni yazılımı öğrenmeyi başardı.
Scarcely had we entered when the meeting began.
Daha yeni girmiştik ki toplantı başladı.
She reminded him to submit the form on time.
Ona formu zamanında teslim etmesini hatırlattı.
Although anxious, he performed very well.
Endişeli olmasına rağmen çok iyi performans gösterdi.
Not only did they renovate the house, but they also redecorated it.
Sadece evi yenilemekle kalmadılar, aynı zamanda yeniden dekore ettiler.
If I had studied abroad, I would have learned faster.
Yurt dışında okusaydım daha hızlı öğrenirdim.
So bright was the light that I could hardly see.
Işık o kadar parlaktı ki zor görebildim.
They apologized for missing the deadline.
Teslim tarihini kaçırdıkları için özür dilediler.
Although frustrated, she kept trying.
Hayal kırıklığına uğramasına rağmen denemeye devam etti.
She admitted having ignored the instructions.
Talimatları görmezden geldiğini kabul etti.
Had they asked earlier, I would have helped.
Daha erken sorsalardı yardım ederdim.
So complicated was the puzzle that few could solve it.
Bulmaca o kadar karmaşıktı ki çok az kişi çözebildi.
He avoided confronting the issue directly.
Sorunla doğrudan yüzleşmekten kaçındı.
Rarely have I read such an interesting book.
Bu kadar ilginç bir kitap nadiren okudum.
She congratulated me on my achievement.
Başarım için beni tebrik etti.
Although inexperienced, he managed the task well.
Deneyimsiz olmasına rağmen görevi iyi yönetti.
They denied having been involved in the scandal.
Skandala karıştıklarını inkar ettiler.
Hardly had the concert started when it began to rain.
Konser başlar başlamaz yağmur başladı.
If only I had saved more money, I could buy a car.
Keşke daha çok para biriktirseydim, araba alabilirdim.
So unusual was his idea that nobody believed it.
Fikri o kadar alışılmadıktı ki kimse inanmadı.
He apologized for forgetting her birthday.
Onun doğum gününü unuttuğu için özür diledi.
Although tired, she stayed up to finish the work.
Yorgun olmasına rağmen işi bitirmek için uyumadı.
She avoided making eye contact.
Göz teması kurmaktan kaçındı.
Not until much later did I understand the joke.
Çok daha sonra şakayı anladım.
So heavy was the rain that the streets flooded.
Yağmur o kadar şiddetliydi ki sokaklar su bastı.
Had I trained harder, I would have won the race.
Daha çok antrenman yapsaydım yarışı kazanırdım.
He succeeded in solving the mystery.
Gizem çözmeyi başardı.
Although nervous, she introduced herself.
Gergin olmasına rağmen kendini tanıttı.
They congratulated him on publishing his book.
Kitabını yayımladığı için onu tebrik ettiler.
Rarely do we see such commitment.
Böyle bir bağlılığı nadiren görüyoruz.
She admitted having lost the document.
Belgeyi kaybettiğini kabul etti.
So quiet was the library that you could hear a pin drop.
Kütüphane o kadar sessizdi ki iğne düşse duyulurdu.
If I had been more patient, I would have succeeded.
Daha sabırlı olsaydım başarılı olurdum.
Although complicated, the plan worked.
Karmaşık olmasına rağmen plan işe yaradı.